Bir varmış, bir yokmuş. Bir yaramaz oğlak varmış. Bu oğlak annesinin sözünü hiç dinlemez, nereye isterse oraya gider dururmuş. Yaramazım, ne olur uzaklara gitme. Kurtla karşılaşırsan seni yer diye annesi sitem edermiş. Ama yaramaz oğlak annesinin sözünü hiç önemsemezmiş. Sürekli uzaklara kaçarmış. Anne keçi de onu arayıp dururmuş. Güzel bir bahar sabahıymış. Anne keçi oğlağıyla birlikte vadide otluyormuş. Yaramaz oğlak annesinin yemeğe daldığını fark etmiş ve hemen tepeye doğru çıkmış. Meğer orada bir kurt dolaşıyormuş. Kurt oğlağı görüp duraksamış. Vahşi bakışlarıyla onu süzmüş ve kurnazca: "Sen çok akıllı bir oğlaksın, üstelik cesursun. Bakıyorum da çevreyi keşfetmek istiyorsun. Gel seni ormanın en güzel yerleriyle tanıştırayım." Ama oğlak kurdun oyununu fark etmiş. Hemen "Anne, çabuk gel, bu kurt beni yiyecek" diye bağırarak kaçmaya başlamış. Kurt dişlerini sıkarak neredeyse oğlağı yakalayacakmış. Tam o sırada anne keçi yetişmiş. Yavrusunu tehlikeden kurtarmak için ileri atılmış ve kurdu boynuzlarıyla vurmuş. Kurt tepe aşağı yuvarlanmış ve korkusundan geriye dönüp hızla kaçmaya başlamış. Kaçarken de bağırıyormuş. "Vay canına! Ne kocaman boynuzları varmış." Kurt uzaklaşmış gitmiş. Oğlak sevinçle annesine dönmüş ve "Anne, bir daha sözünden çıkmayacağım, senden uzaklara gitmeyeceğim" demiş. "Söz mü veriyorsun?" "Elbette." Anne keçi oğlağını kucaklayıp yuvasına götürmüş, onu bol bol öpmüş ve kendi kendine düşünmüş. "İyi ki yakındaydım. Biraz daha gecikseydim." Yavrusunu kaybetme korkusu hala içinde tazeymiş. Ama artık eminmiş ki bu yaramaz oğlağa bir ders olmuş. O bir daha uzaklara gitmez ve bir daha böyle bir tehlikeyle karşılaşmazlarmış.